Şeye gidelim ya. Yakın bir yere gidelim.
Gümüş, kızım. Gümüş, ne güzel pozlar veriyorsun sen. Aferin, çok güzel pozlar veriyor Gümüş Sultan. Aferin Gümüş Sultan'a. Ne güzel poz veriyorsun Gümüş. Bu kızım benim. Gel. Panda gel. Panda. Gel. Hadi gel sen de bir oyun yap bakalım. Hadi bir hünerlerini göster seni. Bak YouTube'a yükleyeceğim seni.
Nereye gidiyor? Nereye?
Aferin kızıma. Ne yapıyor Gümüş? Gümüş. Güzellik. Güzellik güzellik. Ha kızım benim.